Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Biz yine mekandayız. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Sıradaki durağımız Tiran. Oradan araç kiralayıp Karadağ'a geçeceğiz. Uçağımız 12.50'de kalkacak. 1.40 gibi falan orada olacağız. Oradan gideceğiz. Tiran'da kalacağız. Sabahında hemen araçla Karadağ. Tiran'da aracı nereden kiraladım? Ne kadara kiraladım? Tiran'dan Karadağ'a giderken ne yapmanız gerekiyor? Gümrükten geçerken ne yapmanız gerekiyor? Hepsini tek tek anlatacağım size. Karadağ'da da güzel bir gezi yapacağız. Takipte kalın. İzlemeye devam edin. Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Biz şimdi Tiran'dayız. Aracımızı kiraladık. Karadağ'a doğru yola çıktık. Şimdi dün gece başımıza şöyle bir olay geldi. Ondan bahsedeyim size. Biz lokal bir siteden aracı kiraladık. Yine size tavsiye ederim. Oradan kiralayabilirsiniz. Ucuz oluyor ama araç özelliklerine kesinlikle çok dikkatli bakın. Biz otomatik bir araç kiraladık. Bize gelen araç manueldi bir. İkincisi araç o kadar eski ki yani size anlatamam. Bir de o şoför koltuğu ileri geri gitmiyor. Sabitlemişler en geriye. Benim boyum biraz kısa. <laughs> Ayaklarım yetmiyor. <laughs> Gaza debriyaja ayaklarım yetmiyordu. Ben de onu iptal ettim. Sonra sağ olsun o çocuk bizi, arabayı getiren çocuk bizi kalacağımız yere bıraktı. Ondan sonra biz orada başka bir kiralama şirketi bulduk. Oradan kiraladık. O da günlüğüne 30 euro dedi. Haberiniz olsun. 100 euro depozito alıyor. Eğer bir sıkıntı çıkmazsa depozitoyu geri veriyor. Ama şöyle de bir detay var. Eğer diyor Arnavutluk dışına çıkarsan sana diyor yol yardımı yapamam. Araç için herhangi bir yardımda bulunamam ve sigortan Karadağ'da geçmez diyor. Bu da aklınızda bulunsun. Ben size ismini de söyleyeceğim. Kartını almıştım zaten. Yani diyor ki sadece Arnavutluk geçerli diyor benim şartlarım. Benim diyor olanaklarım sadece Arnavutluk geçerli diyor. Bunu göze alarak yola çıkmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi size o ilk kiraladığım site güzel bir site, uygun bir site. Ama araç özelliklerine çok iyi bakın ve aracı kiraladıktan sonra kesinlikle konuşun. Hangi özelliği istiyorsanız, onu gördüyseniz onu kesinlikle sorun. Ona göre kiralayın. Çünkü böyle sonuçlar doğabiliyor. Biz de gece 2'ye geliyordu, indik. 4.30'da eve gidebildik yani uğraşmaktan. Şimdi iyisiyle kötüsüyle çıktık yola. Karadağ'a doğru gidiyoruz. Sınırda bir 15 euro ödeyeceğiz. Yeşil kart diyorlar. Karadağ giriş için, araçla giriş için onu ödemeniz gerekiyor. Onu da nereden ödendiğini gösteririm size eğer orada çekmeme izin verirlerse. Çünkü biliyorsunuz sınır güvenliği biraz sıkıntılı oluyor.
Bu kadar. Gezimize devam edelim. İnşallah size her yeri göstereceğim. Fiyatları göstereceğim. Her şeyi, her yeri beraber gezmiş olacağız. Arkadaşlar şimdi sınırı geçtik. Hiçbir sorun olmadı. Nereye gidiyorsunuz, nereye uğrayacaksınız diye sordu. Kaç gün kalacaksınız gibi sorular, klasik sorulardan sordular. Cevapladık, damgamızı vurdular, geçtik. Şöyle bir şey var, girmeden önce hemen girişte pasaport kontrolünün arka tarafında gişeler var. Oraya 15 euro ödeyerek araç için yeşil sigorta alıyorsunuz. Bunu sakın unutmayın çünkü bekletiyorlar sonra. Sıraya girmeden önce bir köşeye çekin, içeri geçin. O gişeden 15 euroya aracınızın yeşil sigortasını alın. Ondan sonra pasaport girişine geçin. Sonra bir problem olmuyor zaten, geçiyorsunuz hemen. Orada çekecektim videoyu ama biraz problem oluşturdular güvenlikten dolayı. O yüzden çekemedim. Şimdi biz devam ediyoruz tabi. Şöyle yolu da çekeyim size. İlk durağımız Kotor olacak. 2 gün Kotor'da kalacağız. Kotor Old Town, Kotor Körfezlerini falan gezeceğiz. Oradan Budva'ya döneceğiz. Bir gün Budva'da kalacağız. Ondan sonra da diğer gün Tiran'a döneceğiz artık. Bir yarım gün de Tiran'da vakit geçiririz. Sonra uçağımıza atlar, evimize döneriz inşallah. Bu arada siz de benimle gezeceksiniz. Her şeyi anlatmaya çalışacağım. Her şeyi göstermeye çalışacağım. Takipte kalın. Tiran'dan Kotor'a 3,5 saat sürüyor yol. Aslında 180-185 kilometre falan. Ama yollar şimdi gördüğünüz gibi olduğu için 40'ı geçemiyorsunuz. Bir de çift yönlü bu yollar. Daracık yol zaten, tek arabalık ama çift yönlü olduğu için 40'ı geçemiyorsunuz. O yüzden 3,5 saat gibi bir süre tutuyor. Halbuki bizim yollar gibi olsa 120, 130, 2 saat sürmeden gelirsin.
Aynı Rize'nin şeyden bakış hali değil mi? Şahin Tepesi'nden.
Şahin'e aynen benziyor.
Oradan görünüşü.
Benziyor. Benziyor, doğru diyorsun. Rizeli olduğumu belli etmemeliyim. <laughs> Bu benim Karadağ ikinci gelişim fakat ben ilk geldiğimde çok gezememiştim. Sadece Kotor'da biraz dolaşmıştım. Ya çok kalamamıştım. O yüzden eşim ve çocuğuma tekrar gelmek istedim. Daha güzel gezmek için. Yol üzerinde acıkırsanız eğer bara uğrayıp orada güzel cevapi köftesi yapan yerler var. İsmini şu an hatırlamıyorum da ben bir yer bulmuştum. Fiyatları da uygundu. İsmini yazarım aşağıya. Eğer yolda acıkırsanız oraya uğrarsınız. Orada yemeğinizi yer devam edersiniz.
Yani ya 10 köfteli ya 12 köfteli cevapi 4,5 euro muydu neydi hatırladığım kadarıyla. Dediğim gibi ismini yazarım, siz menüsüne bakarsınız zaten. Yancılarım da yine yanımda. <laughs> He.
Evet.
Yola devam ediyoruz. Bu yollar harbiden sıkıntılı ya.
Virajlara dikkat et.
Hakikaten sıkıntılı yollar. Ya yani yavaş, kesinlikle yavaş gitmeniz gerekiyor. Kaza riski çok yüksek. Bir de kiralık araba yani hafif sürtseler kim bilir ne kadar kitleyecekler.
Bu da virajda.
O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Biz devam edelim. Yine size bilgi aktarmaya çalışacağım ben. Yemek yediğimiz yerde de menüyü çekerim. Yemek yediğimiz yeri çekerim. Lezzetini söylerim. Ona göre uğrarsanız, uğramazsınız. Size kalmış. Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi mola verdik Budva'da. Şöyle burada bir pekara fırın gibi bir yer var. Bir arkadaş tavsiyesi üzerine mola verdik. İsmini şimdi göstereceğim size. Kalabalıktı. Çekemedim o yüzden. İsmi bu. Pekara Bulever. Biz 1, 2, 3. 3 parça şey aldık.
İçecek aldım.
Biri böyle bir şey. Pizza gibi. Diğeri içi sosisli kruvasan. Diğeri normal tatlı kruvasan. Bir de şu içeceği göstereceğim size arkadaşlar.
Buna hayatımı veririm.
Şu içecek aldık. Toplamda 5.50 euro tuttu. Ve bu içecek arkadaşlar bu yoğurt olarak geçiyor zaten. Yani meyveli yoğurt gibi düşünün ama gerçekten inanılmaz. Yani tavsiye ederim. Kesinlikle tavsiye ederim. Deneyin. Toplamda 5.50 euro verdik. Sağ salim evimize varmış bulunmaktayız. Evimizin otoparkının manzarası bu. Kaldığımız yerin ismi Apartmani Cüce. İsmini koyarım altı zaten. Biz 2 günlük 2 kişi bir bebek olarak 60 euro verdik. 2000 küsüre tekabül ediyor bu da. Şuradan arabayla indik. Park ettik arabamızı. Ev de burada. Şimdi size evi de göstereyim. Kotor'da kalacağımız ev burası olacak.
Kerem. Bay bay yap. Görüşürüz de. Görüşürüz. <laughs> Burada mutfak. Oturma odası gibi bir yer. İki kişi için ideal bir yer. Burası da yatak odası. Bir çift kişilik yatak, bir tek kişilik yatak var. Bir de size balkonun manzarasını göstereyim. Burası yan dairenin tarafı. Burası da bizim taraf. Manzarası bu şekilde. Burada akşam çok güzel kahve içilir. Evimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi araç kiralama ile alakalı da zaten size söylemiştim. Bir tane lokal siteden kiraladık. Fakat sıkıntılar çıkınca diğer günün sabahı başka bir yerden kiraladık. Ama onun da sigortası ve yol yardımı Karadağ'da geçmiyor. Onu göz alarak kiralayabilirsiniz. Ama ilk kiraladığım yer gerçekten güzel ve uygun bir yer. Kiraladıktan sonra tekrar söylüyorum, kesinlikle adama yazın, özelliklerini sorun. Çünkü farklılık gösterebiliyor. Biz o yüzden kiralayamadık oradan. Yani şimdilik diyeceklerim bu kadar. Şimdi biz bir üstümüzü başımızı değişelim. Dışarı çıkalım. Belki bir denize gireriz. Suyu da gösteririm size. Sonra gezmeye başlarız. Yemeğimizi yeriz. Devam edelim. Şimdi denize indik. Hatta ben yüzdüm. Çıktım bile. Çünkü suyu görünce dayanamadım. Direkt atladım. Şöyle göstereyim. Şu suyun berraklığına bakar mısınız? Bugün çok yosun gelmiş, kir gelmiş buralara. O da şu yüzden. Burada bir Türk hanımefendi vardı, onunla konuştuk. Şu kruzla, şu kruz gemisi geldiğinde, daha doğrusu kruz gemileri geldiğinde kıyıya çok yosun veya pislik vuruyormuş. O yüzden bugün biraz yosunluydu deniz. Ama ona rağmen çok temizdi. Ama size şöyle söyleyeyim. Yani suda 10 dakika duramadım. O kadar soğuk ki, o kadar soğuk ki anlatamam size. Ama girmeye değer mi? Bence değer. Kesinlikle gelip girin burada. Bizim evimize çok yakında. Plaja gitmedik. Hemen yokuştan aşağı indik. Direkt burada girdik. Zaten şu insanlar giriyor. Şöyle iskelelerde şezlonglarını atıyorlar, giriyorlar. Şey olarak, plaj olarak karşı taraf daha herhalde hareketli. Biz de bu iskelenin orada girdik. Burası daha temiz diye.
Gezelim hadi gel.
Suyu çok güzel arkadaşlar. Buraya geliyorsanız denizine de girin. Ama tekrar söylüyorum, kesinlikle çok soğuk. 10 dakika dayanamadım. Şimdi gezmeye çıkıyoruz biz. Kotor Old Town'a gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Oraları göstereceğim size. Yarın da Kotor Körfezi tarafına gideceğiz inşallah. Diğer taraflara, Perast olsun, Dobra o taraflar olsun, oralara gideceğiz. Şimdi gidelim eve, hazırlanalım. Sonra çıkalım.
Gel. Gel anne. Kerem gel.
Bir beyaz mendil. Evet arkadaşlar, Kotor Old Town'a geldik. Şimdi içeriye gidip içeriye gezeceğiz. Bizim Kerem de ördekleri izliyor.
Hadi.
Ne var? Sevdin mi ördekleri? He? <laughs> Hadi. Çok güzel bir görüntü değil mi arkadaşlar?
Ben de çok ay çok güzel görünüyor gerçekten.
Tam fotoğraflık. Şöyle göstereyim şurayı size. Şurada liman var. Yanında böyle kalenin orası var. Düz devam ediyorsunuz. İleride bir AVM var. AVM'nin otoparkına bıraktık arabayı. 1 saati 2 euro, 2 saati 4 euro diye diye yükseliyor. Daha ucuz vardır muhtemelen. Çocuk var diye yanımızda hemen bıraktık otoparka. Çok dolanmak istemedik. Dediğim gibi daha ucuzunu bulursunuz büyük ihtimalle. Şimdi Old Town'un içine gireceğiz. Oraları gezeceğiz. Bir yemek yeriz. Ne yiyelim? Pizza mı, hamburger mi, ne istersin? Bakacağız artık. <laughs> Fiyatları gösteririm zaten. Karadağ çok güzel ya. Ben çok beğendim. Zaten anlatmıştım. İlk geldiğimde ukde kalmıştı içimde gezememek. Bak Kerem.
Kerem bak üç top oynuyor.
Ablalar abiler oynuyor.
<laughs>
<laughs>
Kerem bak. Bak burada bir sürü abi abla var. Ne güzel bir şey ortam. Değil mi? Ortam çok iyi. Hep çocuklar oynuyor.
Evet, ilk izlenimlerin ne?
Ben çok sevdim Karadağ. Çok beğendim. Çok huzur verici, sakin, güzel. İnsanları da çok iyi. Yardımsever. Ben çok beğendim.
Evet, muallime beğendiyse biz de beğenmek zorundayız. Bak deveci oynuyorlar.
Down, down.
<laughs>
Evet, ne oynuyorlar oğlum?
Kotor Old Town'a giriyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan gelince güzel bir görüntü karşılayacak bizi. Her videoda izlediğiniz görüntü şimdi karşınıza çıkacak. Saat Kulesi.
Bambaşka bir dünyaya giriş. Bambaşka bir dünya. Tam benlik.
Bir orta dünya havası yok mu? Harry Potter, Yüzükler Efendisi gibi.
Tam benlik.
Güzel mi? Beğendin mi?
Tam benlik.
Şunu biliyor musun?
Bayılırım buralara Hayır, bilmiyorum.
Bunun olduğunu biliyor musun? Bu ne biliyor musun? Anlatayım, hem izleyiciler de öğrenmiş olsun. Bu utanç taşı.
Saat kulesi miymiş?
Utanç taşı.
Utanç taşı.
Kotor'da hapishane yok. Suçlayan biri olursa bunun önüne koyuyorlar. Gelen geçen herkes görüyor.
Bu suçu işlediğini biliyor herkes.
Aynen.
İyiymiş.
Bunun adı utanç taşı. Şunun adı arkadaşlar. Size Saat Kulesi'ni tekrar göstereyim. Burası Saat Kulesi. Kotor Old Town meydanlarından biri. Aynen öyle ya. Yağmur başladı biraz. Zaten yağmurlu gösteriyordu yarın. Biz o yüzden bugün gelir gelmez denize girdik. Şimdi sokaklarda kaybolacağız. Bu arada şunu da hatırlatayım, aklıma gelmişti. Karadağ'da kaldığınız her bir gün için 1 euro turist vergisi ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. Kaldığınız otele bunu kesinlikle sorun. Eğer kaldığınız otel ödemiyorsa turist noktaları var. Kotor'da veya Budva'da turist noktaları var. Buradan kaldığınız gün kadar turist vergisi ödemeniz gerekiyor. Eğer ödemezseniz havalimanında ceza kesebiliyorlar veya geri gidip ödeyin geri gelin diyebiliyorlar. Bunlar önemli noktalar. Bunları kaçırmayın. Mesela biz şimdi kaldığımız evde 60 euroydu bizim normalde evin tutarı. Ama 2 gün kalıyoruz. 3 kişi 6 euro da turist vergisi aldı. Yani bizim yerimize
Keremler kalıyorlar.
onlar ödüyor. <laughs> Aynen. Şu kadar çocuktan da turist vergisi alıyorlar.
Ben şok.
<laughs>
<laughs> Oğlum da turist. Niye küçümsediniz? Değil mi oğlum?
Ya bu yaşında 3. ülkesini geziyor Allah'ın izniyle.
Aşırı Türk var. Yanımdan kim geçse Türkçe konuşuyor. Bir şey söylemeye çekiniyorum.
Aynen, ben çok duymuştum onu.
Ben çok duymuştum onu. Hakikaten öyleymiş yani. Bizim Türkler çok geliyor buraya.
Hep yorum işi yapacağım, herkes anlıyor seni.
Ama normal yani. Şimdi niye normal? Çünkü Antalya'ya gitsen, Bodrum'a gitsen, Muğla'ya gitsen belki buranın 2 katı, 3 katı para harcayacaksın.
Euro'ya rağmen.
Aynen öyle. Gelip buraya 35'e, 36'ya çarpmanıza rağmen Türkiye'ye kadar pahalı gelmiyor.
5 euroya tıka basa kahvaltı yaptık ikimiz.
Aynen çekip atmıştım zaten size de. 5 euroya 4 parça şey aldık. Kahvaltıda tıka basa doyduk. Daha hala yemek yemedik. Düşünün yani saat akşam 6, 6.30 oldu.
Bak ablaları dondurma yiyorlar. Bay bay. Bay bay ablaları, bay bay.
Bildiğin Türkçe yazıyor gibi baksana. Satkule.
Evet. Ama zaten 1602 yani Osmanlı döneminde yapıldığı için.
Osmanlı aynen. Şu aralara dalalım.
Bak gift shop'lar var, onlara da bakalım mı? Bu sefer hediyeliklerimi unutmak istemiyorum çünkü erkenden almak istiyorum.
<laughs> Bu gezimizden önce de Bakü'ye gitmiştik. Hediyelik eşya almıştık oradan da unuttuk. İletişime de geçemedik kimseyle alabilmek için geriye. Öyle kayboldu gitti.
Dur oğluma burada bir fotoğraf.
Tabii ki, tabii ki. Şunu da söylemek istiyorum size. Kotor'u Budva'dan daha çok beğeniyorlar. Yani tabii biz de gidince buna karar veririm. Ben de kendi düşüncemi söylerim daha doğrusu. Ama genel olarak duyduğum gelenlerden Kotor daha iyi diyorlar. Çünkü Budva, aynen Budva gezecek bir yer. Bir de şey, Budva çok daha turistik olmuş.
Deniz şeyi.
Aynen sadece hani denizli tatil için kullanılıyor diyorlar.
Bir Old Town'u var onun da, başka bir şey yok.
Şurada menüye bakalım mı? Göstereyim millete de.
Ona bakıyordu gördün mü?
Şurada Sezar diye bir restoran var. Size fiyatlarını bir göstereyim. Bakın biftek klasik diyor. 25 euro. Şurada salata var 300 gram 10 euro.
Grek salata.
Ne omlet 6,5 euro.
Pizzalar falan ne kadar? Pizza, hamburger.
Hemen aynen pizza hamburgere bakalım. Milletin merak ettiği.
Makarnaları da gösterebilirsin. Tercih ediliyor makarna.
Şimdi pizzaya bakalım. Margarita klasik 450 gram 12 euro.
Büyükmüş ama.
Hı. Şimdi makarnaları göstereyim. Bolognese 13 diyor. Pesto 13 diyor.
Bir tık pahalı tabii ki.
Carbonara 13 diyor.
Yani 8-7-8 euro da bu pesto soslu makarnayı yiyebiliyorsun.
Hı. Aynen bu Old Town'un dışına çıkınca 7-8 euroya hem margarita pizza hem de makarna yiyebiliyorsunuz. Tabii Old Town turistik yer olduğu için biraz pahalı. Tabii Avrupa'ya hiç gitmedim ama gezginlerden izlediğim videolar oluyor. Avrupa'ya göre de bir tık sanki pahalı gibi diyorlar Karadağ için.
Çok güzelmiş bu sokaklar ya.
Ben de çok beğendim.
Daracık. Çok otantik.
Daracık daracık sokak.
Geç baba. Şu karşınıza çıkan manzaraya bakar mısınız? Her sokaktan çıktığınızda güzel bir şey karşınıza çıkıyor. Şimdi bura neymiş? Şurada fiyatları gösterip dur, yardımcı olayım abi. Bak burada Margarita pizza 9.70 diyor. 300 gramı. Salata 250 gram 5.60 diyor. Makarna 10-20 euro diyor, 300 gram. Burası bak bir önceki yere göre bir tık daha ucuz. Gramajları biraz daha düşük ama biraz daha ucuz. Bir de şöyle alayım sizin için şurayı. Şöyle Old Town'un içinde hediyelikçiler var. Her yere görürsünüz zaten. Magnetler var. Magnetlerde 3 euro yazıyor, haberiniz olsun. Ben 2 euroya kadar görmüştüm. Evet. Bak.
Ablalar gitsin, bana fotoğraf çekelim.
Şurada da Pronto Pizza var arkadaşlar. Şu buranın en meşhur pizzacılarından biri. Onun fiyatlarını da göstereyim size.
Hangisiydi?
Pronto Pizza burası arkadaşlar. Dilimi 3 euro. Dilimi de büyük bayağı, haberiniz olsun. Dilimi 3 euro. Yanında da böyle oturup yiyebiliyorsunuz. Pronto Pizza'nın fiyatları bu şekilde arkadaşlar. Ben şöyle yapayım. Siz durdurup bakarsanız. Yanlarında Türkçeleri de yazıyor zaten. Çok Türk geldiği için Türkçe menü de eklemişler.
Göremedim oldu.
Ben şöyle yavaşça göstereyim. Durdurup bakarsınız. Şurası girdiğimiz yer. Saat Kulesi'nin yanından döndüğünüzde şöyle bir hediyelik eşyacı var. Souvenir. Burada daha demin bahsetmiştim ya magnetlerden 3 euro diye. Burada 2 euro mesela. Şu tarz magnetler. Şunlar düz olanlar 1 euro. Buradan alışveriş yapabilirsiniz. Burada İdea diye marketler var arkadaşlar. Ona gidiyoruz. Ev için su falan alacağız. Hani kapanır mapanır diye. Aa şuraya baksana dur.
Ay şurada al, şurada.
Şuradan bir görüntü alayım. Oradan da alırım. Çok güzel durmuyor mu?
Buradaki yaşayan insanlar zor yaşlanıyordur ya. Burası da her videoda görüyorsunuzdur muhtemelen. Şimdi şöyle yapayım. Şurada kapı ismini göstereyim. Ona göre eğer bulamazsanız gelirsiniz. Ki zaten ara sokaklara dalınca yine çıkarsınız buraya ama şöyle göstereyim. Durdurup bakarsınız. Southern Gate. Southern Gate. Ya şu suyun berraklığına bakın ya. Bir de o kadar güzel kokuyor ki böyle. Köy kokusu var ya. Bildiğiniz köy kokusu var. Burada güzel fotoğraflar yakalayabilirsiniz. O kadar temiz ki atlayıp yüzesim geldi ya.
Vallahi cumburlop diye atlamak istedim şu anda.
Allah çok güzelmiş ya. Şimdi biz pizzamızı yedik. Çıktık. Vejetaryen pizza söyledik. 11.90 euro. Bir taneye iki kişi çok rahat doyuyor. 8 dilim var, evet. 8 dilim var. Büyük bir pizza 400 gram olarak geçiyor. Ya biz bir tane söyledik. İki kişi çok rahat doyduk. Bilginiz olsun eğer gelirseniz. <laughs> Yani ben yerim deyip direkt dalmayın. İlk bir deneyin, doymazsanız bir daha söylersiniz. Problem değil o. Şimdi arabamızı almaya gidiyoruz. Eve geçeceğiz artık. Bugünü böyle kapatacağız büyük ihtimal. Şurayı da göstereyim. Akşam da çok güzel gözüküyormuş.
Evet. Annesinin bebeği.
Işıklandırma ne kadar önemli değil mi arkadaşlar? Bir turistik bir yer için.
Evet.
Evet arkadaşlar, Kotor'da bir günü sonlandırdık. Yarın inşallah Kotor Körfezi'ni gezeceğiz. Perast'ı, Dobratay'da oralara gideceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Çocuğu uyuttuk. Balkonda oturacağız. Elma suyu almıştık, onu içeceğiz. Sonra biz de yatıp uyuyacağız. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.